Tuzla'da yaşayan seksen dokuz yaşındaki Halime Sipa-, Sipahi'nin yetmiş beş yıllık gelinlik giyme hayalini Tuzla Belediyesi gerçekleştirmiş. seksen dokuz yaşında gelinlik giyiyor, dokuz çocuk, on beş torun sahibi.
Azime bak. <laughs>
Önce bindallısını giyiyor, sonra kına gecesinde ağlıyor.
Zaten kına gecesi kadar bir e, şeyi var. Çoluk çocuk torun değil mi? Yani neredeyse hepsini çağırsa kına gecesi olacak.
Halime teyzenin içindeki yaşam sevincini Allah bana da bize de hepimize versin.
Ben Halime teyzenin yaşam sevincini ve e, bu mutluluğunu çok takdir ettim ama e, satır aralarından bir şey çektim. Dedi ki üvey annesinin zoruyla on beş yaşında evlendiriliyor Halime teyze.
Ne? Ah ah ah.
yetmiş beş yıl önce evlendiriliyor. Yani daha bir çocukken, yani çocuk gelin. E, maalesef e, ülkemizde var olan e, ve söylemekten hicap duyduğum, daha e, kadın olmaya bile yeni yeni geçmiş, daha kadın diyemeyeceğimiz e, kız çocuklarımızı maalesef, evet işte maalesef bu hale getiriyoruz.
Aslında ne düğünü yaşamış, ne gençliğini, ne evliliğini, değil mi?
Onun bu isteğini e, Tuzla Belediye Başkanı Şadi Yazıcı gerçekten yürekten tebrik ediyoruz.
Helal olsun.
Çok duygusal bir yaklaşım olsa seçimler yaklaşıyor. Artık bu güzel hareketler bunlar.
Çok güzel hareketler bekliyoruz.
E, on beş gün kaldı biliyorsun, otuz bir Mart'ta artık şey yerel seçimler ve bir Nisan'da artık her şey belli olmuş olacak.
Aynen. İnşallah seçimden sonra da tabii ki bu güzel hareketler devam eder.
Bu güzel hareketleri seçimden sonra da görmek istiyoruz.
En önemlisi o. Vaatler hep verilir ama tutulmaz ya.
Kınada ağlaması ama bence ne geldi aklına biliyor musun?
Ya yerim ben.
Bence bunları yaşayamamanın üzüntüsü geldi. Ee,
Veya on beş yaşındaki düğünüm aklına geldi. Düğün yapabildi mi acaba?
ya da düğün oldu mu? İşte onlar geldi aklına. Ben ona biraz tabii bozuldu. Kıyamam sana.
Bak şu
Uy.
yüz kırışmış ya, o kırışıklıklarda neler yaşandı, neler var, ne hayat hikayesi var aslında.
Bir kere zaten on beş yaşında başlayan bir mücadele. Yani gerçekten hayata mücadeleyle başlamış.
Ya on beş yaşında sen ne yapardın on beş yaşında?
Ay Allah korusun ya.
Ya hayır, ne yapıyordun yani?
Ha ben on beş yaşında ne yapıyordum?
Okula gidip geliyorduk.
Ok- okul vardı benim.
En fazla arkadaşımızla kavga ederdik.
Lisede, lise birdeydik galiba değil mi? Lise bir falan.
Ev ödevimizi yapmamış olabilirdik ama Halime teyze on beş yaşında evlenmiş.
Tabii tabii. Ya ona hayatın yükü, e, sorumluluklarını öyle bir yüklemişler ki on beş yaşında yüklemişler.
Çoluk çocuk sahibi olmuş. Evet.
dokuz tane de evladı var. Ama dünyanın en güzel hediyelerini almış zaten. Senin çiçeğini yerim ya. Çok da tatlısı. Allah mutlu mesut etsin inşallah.
Amin inşallah.
<laughs> Ne diyeyim? Damat nerede ya?
Daha, evet ben ona baktım ama gelinlik giyme hayali varmış galiba, damat hayali yokmuş değil mi?
Gelin damadı ne yaptın sen? Evet. Damat yok.
<laughs> Peki şimdi daha fazla videoya ulaşmak için
<laughs> Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.